Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz her zamanki gibi.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar maça giriyoruz.
School Simulator oynayacağım arkadaşlar bugün.
Attım Angry Birds'ümü. Çok eğlenceli bir oyun gibi geliyor bana şu anda.
Arkadaşlar çok iyi bir oyuna giriyorum.
Kocaman TNT'yi patlatacağım. Ne olacak bakalım.
Acayip iyi bir oyun arkadaşlar.
Patlatamadım. Patlat. Hiçbir şey yapamadık abi.
Evet arkadaşlar.
Yeni yapamadım. Etnesini yapamadım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gel. Küçükler gelsin, onları tokatma. <laughs> Sana demedim abi. Sana da demedim abi. Küçükler diyorum ben. Küçükler kolay. Aha benim adam. Kaç. Bana ne geliyor? Bana ne geliyorsunuz? Arkadaşlar kaçıyorum, yapacak bir şey bulamıyorum.
Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar. Geldik. Ona yine oldu. Yine geldik arkadaşlar.
o sırada sessiz olabilir.
Senin sesin bile benden daha çok.
Arkadaşlar başlıyorum.
Evet arkadaşlar gidiyorum.
Atlıyorum başlayalım. Başaramadık arkadaşlar. Çok arkadaşlar.
Çok para kasıyoruz arkadaşlar. Şunu alabilirim bugün belki. İsterseniz.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Evet arkadaşlar. Videoyu bir dakikalığına durduracağım. Durdur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gösterdiğim oyunu hatırlıyor musunuz? Oyun yerinden. Ona bakacağız. Kaç günü falan gözüküyorsa.
Evet arkadaşlar, ikide bir sat tuşuna basıp duruyoruz. Çok mantıklı. <laughs> Kas olsun bebek, kas kas kas.
Aa, bu arkadaşlar. Benim YouTube kanalı var mı?
Oha arkadaşlar ben buna kasarım ya. Çok iyi gözüküyor. 151.
Arkadaşlar bu oyunlara bakıyoruz. Onun yapımcısından.
Dogi oyun mu bakıyorsun?
Oyun bakıyorum.
Ben oyundayım.
Oyunda bakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Oyunda bakıyorum. Oyunda bakıyorum.
Oynuyoruz. Yargıyı dağıtıyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar para kasıyoruz. 60 bine şunu almak canım istiyor. 85 kas gelecekmiş. Alacağım işte onu.
Arkadaşlar bunları oynarız sizinle. Çok iyi olur. Bunların YouTube kanalı var mı ben? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Belki vardır. YouTube kanalınız var mı oğlum? YouTube kanalı arıyorum.
Evet arkadaşlar güreş maçına gideceğim. Ama daha çok var. 500 saniye. Azıcık çok. Git yorgun. Öğlende akşamda çok elektrik telefonsuz.
Arkadaşlar daha çok sesli konuşmaya çalışıyorum.
Sonra baba yorgun, yorgun.
Ya da konuştuğum gibi hissediyorum galiba konuşunca.
Evet arkadaşlar.
Hadi devam edelim.
Devam edelim biz de.
Başlayalım.
Ben bir şey alacaktım. He, daha var. Alacağım.
Aha, bunu sakın gitmeyin ki olur. Ben de oyundan korkuyorum ya, gidelim. Tam daha çok korktum.
Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Hey.
Oğlum adam ölmek mi istiyor ya, öldü.
Çok korktum. Hey, düştüm ya. Arkadaşlar. Çok zor. Siz nasılsınız oyunlar? İyi misiniz? Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Onun şerefine azıcık daha oyun oynayacağım.
Evet arkadaşlar azıcık sesim olmadı. Yine sesimi kısacağım. Sessiz azıcık oynayacağım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda sessizim.
Buna gireriz ya. Bunu yap.
Arkadaşlar öldüm. Gideceğim, dolaşacağım.
Kendi başıma ne yapacağım?
Arkadaşlar durun. Orada kayıtlı mıydı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Dogi videoda mı ya? Ben de videodayım.
Başlıyorum.
Arkadaşlar var.
Galiba girdim. Girdiysem iyi olacak.
Arkadaşlar ağlayacağım ya.
Hadi hadi. Tuşa basmalıyım. Hadi artık vurabilir miyim? Tuşa basana kadar video durdu. Ya da basmayana kadar. Alacaktım ben şimdi aklımı. Arkadaşlar bastım sonunda.
Aynen. Koca arkadaş.
Bütün tuşlara basıyorum. Abi tabii şöyle. Hey, top seçiyoruz. Alta bak da görüşürüz toplarımızı. Hayır, bu top olmaz. Hayır, bu top nasıl oldu? Olamaz, bu top olamaz. Bu top olamaz. Doğru değil mi? Oraya kafa attı. Bu top çıktı ya şansımıza. Top.
Çok yoruldum. Hala oynayacağım.
Ne?
He!
Evet arkadaşlar.
Berna, Berna.
Melek Melek diye bir kadın var.
He.
Onun oğluyla takılıyor. Kolunda ameliyat etmiş.
He.
Hatırladın mı?
5 hafta doktor ameliyat etmiş he.
Arkadaşlar hava çok güzel. Hayır hiç güzel değil.
He.
Arkadaşlar oyun bulamıyorum.
Evet arkadaşlar yataktan düşüyordu OSİ BEBEK.
He,
Bana sorun olacak gibi.
Bugün oyun manyağı.
Ben hiç görmedim onları.
Ay gelmesini bekliyorum.
Çoktandır görmüyorum onu.
Çok az kaldı zaten. Ben Sonic. Sonic bu kadar çabuk yenilir, doğru değil mi? Evet, çünkü yenildi bile.
Ya da yenildi. Aynı yerde öldü.
Evet arkadaşlar.
Koşun, koşun.
Videoyu... Evet arkadaşlar, geri geldim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, roket atar.
Evet arkadaşlar. 100.000'e özel gücü almayı planlıyorum.
Roket atar. Tavuk da var, tavuk da var, tavuk da. Oraya geçtim.
Bunu öldürebilir miyim acaba?
Tavuk da var, tavuk da var.
Her şeyi deneyerek görürüz.
Tavuk da yok, tavuk da yok, tavuk.
Çok zor adam. Ölmüyorsun ki sen.
Yapamadık abi, yapamadık. Nesini yapamadık oğlum?
Şahinin salsa pençesi aniden kaptan kapar. Şahinin salsa pençesi aniden kaptan kapar. Dilber abidlik eyleme, zahitler yoldan sapar. Tutmuşam müjgan okuna, garip sinemi.
Arkadaşlar.
Geç.
Emrahın kahrı zehirdir, yedi kat sancdan geçer.
Yerleri. Bu çok kolay. Arkadaşlar
Ederim yedi
Devam et.
Evet arkadaşlar. Yeniden geldik. Mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Sağ olun. Evet arkadaşlar.
Hiç mutlu değiliz abi.
Sağ olun değil, mutlusunuz ben biliyorum. Lugi'nin sesi bu arada. Evet arkadaşlar, 100.000 param oldu.
Abi. Abi ben buraya yeni taşındım. Benimle oyun oynamadım. Oyun oynar mısın?
Bak benim 100.000 param var. Bunu alacağım.
Dın diririn dın dın diriririn dın dın diririn dın dın diririn dın diriririn.
Aldım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu ne?
Yine geldim. Yeni videomuz ne olsun, ne yeni videomuz? Karar veremedim abi. Bu ne?
Of. Kasırga.
Kapı burada.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.